YouTube. Bugün delikli adamlarla oynuyoruz. Gel.
Beyler bak bu şimdi bu otların içinde bir tane şey var. Canavar var.
Biliyorum.
Biz santral kulelere gidip onlara santrallerini çalıştırmak lazım.
Kuleler var. Ben burada herkes ölmüştü.
Biliyoruz.
Burayı tek başıma ne cebelleşmiştim ya.
Unutmamış bir de.
Görünce aklıma geldi böyle. Bak arkandan amcık kovalıyor. Arkana bak Onur. O en öndeki sen misin Onur?
Evet.
O zaman Eymen sen arkana bak. Gördün mü?
Hayır.
Arkana bak.
Ananı satayım geliyormuş la.
Kim geliyor?
<laughs> Bir canavar geliyor arkadan.
Yalan söyleme.
Valla ben de yeni fark ettim.
Bizim santrale gitmemiz lazım yalnız.
Ama kimse gelmiyor.
Dümdüz gerek ya.
Burada bir şeyler var. Gelin lan. Hani hiçbir şey gelmiyor.
Kayboldu geliyor. Kayboldu.
Görürsün birazdan.
Hiçbir şey gelmiyor. Yalan söylüyorsunuz.
Kayboldu kayboldu.
Ya bir soldan gerek şu.
Tamam şuradaki şeyleri de alın. Şuradaki şeyleri de alın. Benim fenerim var mı? Ben enerji bar alan bir tane. Badem suyu bakalım.
Bir tane de çikolata alayım.
İki tane var.
O zaman
Ben ışığa doğru gidiyorum.
Furkan sol tarafı soldakine biz gidelim oğlum.
Işık dediğin güneşe gitmek istemiyor musun? Güneş.
Soldakine gidelim gel. Soldakine.
Onur güneşe gitmiyor mu? Kırmızı bir ışık var.
Evet.
Gel gel Eymen. Gel biz de buradan gidelim.
Çitler var ya. Abicim çit kapatmışlar buraya.
Koşma oğlum koşma koşma. Seni zor, kendimi zor görüyorum zaten.
Abicim buraya çit kapatmışlar.
Evet çitler var. Çitlerden bir çıkış bulacağız. Tamam.
Bayağı bir geriye doğru geldim bu arada.
Aha gel ışığı gördüm.
Oha.
Oğlum yine aynı yer.
Amını sikeyim bu nasıl bir yol o zaman?
Lan bir şey diyeyim mi?
Oğlum
Buraya görünmez duvar koymuşlar. Ağzına tüküreyim ya. Ben
Gel bir
biz de o kırmızı yere
kayboldum.
daha gidelim.
gidelim.
Ben kayboldum ya.
Dur dur ben gelip Onur'u bulacağım ben.
Sen Onur'un kırmızı yere mi gittin sen?
Bulamazsın. Ben çitlerin oradayım. Dışarı doğru çıkacaksın bu arada.
Furkan neredesin daha? Işığa doğru geliyorum ben.
Dışarı doğru gidemiyorsun. Çitler var. Evin diğer tarafından gidecektik.
O zaman orta ana yola gidelim o zaman.
Ana yola çıkamayız ki. Nasıl çıkacağız?
Çıktım bile bak.
Ana yolda ha. Ana yolda.
Aha ben de çıkacaktım, çıkamadım. Aha çıktım.
Evin içinden gidebiliyorum. Bir evin kapısı açık.
Ya şu şeyi bırak ya.
Evin içinden, evin içinden, evin içinden.
Fener de bırak. Abicim ben enerji bar istiyorum. Ver bana. Heh.
Akıl sağlığım benim fazla yok.
Evin içinde bir şey var mı? Evin içinde bir şey var mı?
Ben bir tane badem suyu içiyorum.
Bir de her direğin başında da canavar vardı.
Reisimiz tecrübeli ya, unutmamış.
Tamam gel öbürüne gidiyoruz.
İyi iyi, hızlı gitmiyor en azından.
İzle.
Hiç Tofaş ya bu.
Aa, içine giremiyor lan mal. <laughs> Nasıl koşuyor? Dur dur, biz bekleyelim onlar gitsin. Bu gelebiliyor mu? Bakak bir gelebilecek mi?
Gelebilirse direkt hazır çıkmaya hazırlan gelemiyor ya.
Yok gelemiyorum. Mal mal bu.
Bak suyun içinden geçmem lazım.
<gasps> Oha, bir tane daha var burada.
Onur gelemiyor değil mi?
Bayağı gelemiyormuş ya.
Dehşet saçtı orada ben.
Bulabildin mi lan?
Açtım bir tane daha.
Tamam. Ben de diğerine gidiyorum hemen. Ya hayır ya. Çit var burada. Burada da çit var. Çok iyisin. Geldi ki. Birden önüme çıktı. Ne stamina bitti. Koşmuyor da ya.
Onur beni oraya gelmedi kandırdı soktun beni oraya.
Bir tane daha buldum. Açtım.
Oh çikolatanın falan da yakın sağlığın gitmesin. Arkanda var bir tane. Lutlan direkt burada şeyin bitmesin. Akıl sağlığına dikkat et.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum sana.
Oğlum hepiniz öldünüz mü?
Öldük.
Aha oyun baga giriyor ya.
Baga maga giriyor ya.
Bak görüyor musun?
Baga maga.
Harbi karakter ışınları ya. Ara ara.
Enti be oğlum.
Ha.
Sağda değil mi?
Bunu da burada yenk bari.
Neyse düz git düz git. Gidiş ver gidiş ver. Gidiş ver.
Sol sol.
Doğru lan gidiş bir an görmedim ha.
E buradan nereye?
Buradan nereye?
Ha, sola. 4 tane mi 5 tane vardı. O sonuncu galiba.
Dört tane açmışsın zaten.
Şurada bir akıl sağlığıma bakayım. Tamam.
5 olması lazım. Hatta 6.ya gittiği zaman bitecek işte diye biliyorum.
Ha, tam karşı karşı düz düz dümdüz karşı tam olmuş olmuş.
Aynen.
Hiçbir yere sapma lan. Dümdüz git.
Bir saniye, bir saniye şunu.
Geldi geldi. Geldi. Geldi.
Amın oğlu bir bırakmadı ki meyve suyu içeyim.
Aa, sağa git. Geliyor.
Yalnız bir depara kalk.
Geldi.
Bir depara kalktı var ya.
Koşma hilesiyle gitmen lazım.
Ya.
Yoksa öleceksin. Sesi geliyor.
Yo, şu an bana ses gelmiyor.
Bana da gelmiyor.
Bana geliyor.
Ya amın oğlu bu çiti nereye koymuş?
Soldan git, soldan git. Sol, sol, sol. Devam et, düz git. Işığa doğru. Biraz sol. Çit var. Sağ.
Sağ. Oğlum.
Aa, bok yedim.
Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Ara gaz veriyor arkada.
Amcık öyle kolay değil.
Arkada ara gaz veriyor. <laughs> Sol. Düz. Şey değil mi? Sen yanlış yaptın sanki.
Baba amını sikeceğim. Kaç tane çit koymuş?
<laughs> Sen bence yanlış yerden gidiyorsun.
Oğlum o bizim gördüğümüz beyaz ışıklar vardı ya, onların hiçbirini görmüyorum şimdi.
Bence sen şu an yanlış yerdesin.
Ölüsüne geldi birinin ölüsüne geldi. Yo.
Şu açık mı?
Evet, sen şu an yanlış yerdesin.
Dur bari şu açıktan lootumu dizem.
Sen çok yanlış, çok yanlış geldin bu arada. Geldiğin yolu geri git.
Oğlum ışık nereye kayboldu? Işık da gitmiş.
Ay.
Ama ananı sikerim senin ha. Kaç tane var?
Düz, o çitten düz git sağa gir. Düz, düz git sağa gir.
Ama kaç tane var? Kaynanası fallikler. Çit nerede?
Bak gir sağa. Bak düz git, sağda gidiş var.
Nereye kayboldu ya? Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık yok oğlum. Kırmızı ışık yok. Beyaz ışığa gidecektin sen.
Kırmızı ışık vardı. Şu an yok. Beyaz ışık hiç yok.
Tam beyaz ışık ben gördüm kanka bir ara. Oyun hani tüm şeyleri yaktıktan sonra oraya gidiyorsun.
Abicim beyaz ışık, ben mi körüm?
Dur. Arkana doğru git. Oraya git. Oraya değil, diğer tarafına. Sağ tarafına. Cidden dümdüz devam et.
Ben kör. Ben körsem de ki senin kör gözünü sikeyim. Ben görmedim beyaz ışık.
Ben de görmedim oğlum.
Bence de.
Olmayan yere gideceksin zaten.
Ama bir tane kırmızı vardı yapılmamış ha. Ben gördüm kırmızı. Sen diyorsun kırmızı yok.
Ben kırmızı hiç görmedim.
Kırmızı gördüm ama kayboldu.
Sen şu an aynı yerin içinde dönüyor musun? Bana böyle geldi.
Şu an işte bir
Koş. Çit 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 çit.
ya 2-3 tane var ya. Öldüm ya. Oh.
Gelmiyor Yiğit.
O şeyin orada, jeneratörün orada, jeneratörün orada konuşamadım.
Ya ne jeneratör ne şey. İçmek istiyorum.
Oraya gitme, oraya gitme, yanlış yer orası. Düz. Dümdüz.
Böyle.
Dümdüz git. Abi küçük.
Hah be yeşil bu.
Abi geliyor kaç.
Bir daha ara gaz veriyor ya.
Ara gaz vere vere çalıştırıyor.
Bak kırmızı var burada bak.
O kırmızıya gideceksin ama.
Ha kırmızı yok. Kırmızı yok. Gözükmüyor bende.
Ananı sikeyim senin gibi çitin. Bir bitmedi ya. Oğlum sen orospu oğullarından mısın?
<laughs> Bir de ara gaz vere vere çalıştırıyor ya.
Aa, bu bölümde ben böyle şey olmamıştım ha.
Tilt.
Sikişmek istiyorum.
Arkandan biri mi yürüyor bana mı öyle geldi?
Yok ses yok. Allah ışık mışık hiçbir şey görmüyorum.
Dur bir saniye ben bakıyorum şu anda.
Yine çite geldik.
Dur bakıyorum şu an. Zıplasana bir daha. Tamam sağ tarafta bir şey görüyorum. Düz devam et. Tamam sol git.
Koşmayacağım. Sonra testereler çıkınca ama götü dağıt.
Ara gaz vere vere geliyor zaten arkandan. Gel koş.
Orospunun oğlu. Ya yine mi suya çıktım ya? Kaynanası falliklere bak. Nereye gideceğim? Allah aşkına nereye gideceğim?
Ölseydin en azından 3 kişi giderdik ya.
Ya yok yok. Ben beyaz ışık falan hatırlamıyorum hiç burada. Hemen diyor beyaz ışık da.
Dur. Yok beyaz ışık derken şey diyorum hani şu
Ya öl ya öl ya. Sen yanlış yerden gidiyorsun işte ya.
Ölüyorum o zaman. Ben bir beyaz ışık göreceğim.
Ay.
O da şimdi gördüm bak.
<laughs> beyaz ışık değil, şey var ya hani otoparklar var ya bizim oyunun son kısmına gittiğimizde.
Ya abicim ne kadar zor olabilir ki yani.
Bak şurada kırmızı ışık var ona gideceğiz gel. Görürsün sen şimdi ne kadar zor olabilir ki.
Telsizi de alın. Mallar hemen gittiler bak.
Nereye gidiyorsunuz?
Özürlü.
Bak sola.
Bunu ben de biliyorum ama kırmızı ışık var. Beyaz yok.
Ya mal mısın? Beyaz ışık. Ne beyaz ışığı ya? Kırmızıya gideceğiz. Oradan beyazın oraya gidebilirsin.
Beyaz şey kanka şu otoparkın orada aydınlatma direkleri var ya.
Sen böyle dümdüz mü gittin? Böyle dümdüz gittiysen o götüne girsin.
Ha bak şu karşıdakileri görüyor musun karşıdakileri bak. O karşıdaki ışıkları görüyor musun?
Ben görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun? Kör gözünü sevdiklerim.
İyi güzel. Testereci size geliyor. Ben yanından geçti, bana gelmedi. Ya sen de mi ya? Ya sen de mi ya?
Samanlar o kadar çok ki önümdeki adamı göremiyorum.
Ya bak her şeyi almışsınız. Bana ne badem suyuna bir şey kalmış ya.
Hemen seni kaybettim galiba.
Dümdüz sol sol yaparak gel ya. Hiçbir yere sapmadan yani dümdüz değil sol.
Siz var ya şu an boşa gidiyorsunuz. Ben doğru yolu buldum çünkü. Ben doğru yolu buldum, siz boşa gidiyorsunuz şu an.
Ananı
Ben açtım. Ben dedim size boşa gidiyorsunuz.
Belli.
Kim
Ben biliyordum doğru yolun olmadığını. Hemen tutturdu bizi götürüyor.
bir şey diyeceğim. Önüme çıkan mal kimdi benim?
Yani.
İşte Eymen'e güvenirsen benimkini yersin.
Şimdi git testlerle bulup öleceğim o zaman. Ben 2 saat tekrar doğru yolla uğraşamam.
Dur bekle ikimiz aynı anda gidelim.
Bekle, o sana gelecek zaten.
Ben ona gideceğim bu sefer. Kim kimden yerse.
Heh.
Mal mısın? Öldük zaten. Aptal maymun seni.
Evet, YouTube video buraya kadar da.
Lan maymun.